Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle açılı havuz boşaltma döngü programı yapacağız. Daha doğrusu ben yaptım, size anlatacağım. Buraları es geçmek istiyorum artık. Yanında açıklamasını vermişim. Set üst alt paso miktarı, havuz çapı, takım çapı, açı değeri, hesaplamalar, absolut, tanjant açı değeriyle çarpımı. Kare 8'i burada kare 9'la yedekledim. Yedekleme ihtiyacı duydum. Çünkü üzerine değişiklik yapmak gerekiyor ileriki süreçlerde. Takımımızı konumlandırıyoruz. Burada bir M1 satırı var. Oraya tekrar dönebilmek için. Takımımızı konumlandırıyoruz. Z'de 5'e iniyoruz. Z'de 0 iniyoruz. G1 ile Z kare 1'e iniyoruz. Kare 1 0 şu an değerimiz. While komutumuz var. Kare 9 büyük eşit 10 olduğu sürece bu satırları işle demişim. X'de eksi kare 9'a git. Zaten orada. Sonra I kare 9, yani bir tam daire çiz manasında. Kare 9'u kare 5 bölü 2 ile azalt. Yani takımın yarısıyla. Ben pasoya takımın yarısı kadar girdim. Yana kayma miktarı, yani her pasoda yana kayma miktarı. Her bir döngüyü bitirdikten sonra yana kayma miktarı yapıyor. Sonra x'te kare x eksi kare 9'a git. Kare 9'u kare 5 bölü 2 ile azaltmıştık. Tekrar gidiyor. Sonra tekrar dönüyor. Küçültüp dönüyor, küçültüp dönüyor, küçültüp dönüyor. Sonra end 1'i görüyor. Bu şart oluştuktan sonra. Bu 10'u değiştirebilirsiniz. 0'da yapabilirsiniz. Kare 9 0, 0 görünce end 1'i görür ve 10 mm havaya kalkar. Sonra burada yedekleme işlemi yapmıştım. Kare 8'i kare 3 çarpı tanjant kare 6 ile azalt dedim. Kare 8'in buradaki değerini kare 3 çarpı, yani paso miktarı çarpı tanjant kare 6 10 derecenin tanjantıyla azalt Eksi değeri vermişim. Sonra burada kare 9'u tekrar kare 8'e eşitlemişim. Çünkü kare 9 burada 0'a eşit oldu. Ve burada kare 8'i buradan aldık, azalttık, buraya koyduk ve tekrar kare 9'u kare 8'e eşitledik ve açıyı azaltmış olduk. Kare 1 eşittir kare 1 eksi kare 3. Yani pasoyu azalttık. Artımını yaptık. Kare 1 büyüktür kare 2. Oto 1. Tekrar buraya geldik. Ve tekrar işledik. Her bir safhada buraya geliyor. Her bir safhada buraya geliyor. Ta ki Z seviyesini bulana kadar. Eksi 10'u bulana kadar. Simülasyona geçelim lütfen. Burada 10 derece yazmışım. İsterseniz 30 derece yapalım. İsterseniz 45 derece yapalım. Paso miktarını değiştirip 2 yapalım. Değiştirip 0.5 yapalım. 10 mm değil 20 mm altı insin. Kurtarmadı. Evet. Böyle bir havuz boşaltma. Çaplarımızı değiştirebiliriz. Havuz çapı 75 değil 100 olsun. Örneğin. Yani paso miktarını değiştirebilirsiniz. Açıyı değiştirebilirsiniz. Takım çapı 10 değil 5 olsun isteyebilirsiniz. Yana kayma miktarını ben burada takımın yarısı kadar verdim ama yani siz isterseniz bu kareli parantezi silip yerine değer de ekleyebilirsiniz. Yani şu kadar kaysın. Her bir seferde birer milimetre, üçer milimetre gibi yeni bir diyez ekleyip yapabilirsiniz. Aynı işlemi yani prizmatik boşaltma için de yapabilirsiniz. Prizmatik bir havuz boşaltmak istiyorum diyebilirsiniz yani. Yani burada G3 değil de G1 ile bir işlem yaparsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.